Herkese merhaba arkadaşlar. Biz iki koç bugün buluştuk. Aslında kendi koçluk deneyimlerimizden yola çıkarak biz neler yaşadık, nasıl bir süreç geçirdik ve nasıl bir süreç içerisindeyiz ve kendi deneyimlerimizden, tecrübelerimizden neler önerebiliriz, neler paylaşabiliriz? Bir bunlara bakalım istedik ve bunları sizinle paylaşalım istedik. O yüzden bu platformda sevgili Yeşim'le birlikte bir araya geldik ve böyle bir paylaşım alanı oluşturalım istedik. Diliyoruz ki herkese, dinleyen herkese de fayda sağlar mesleği adına, koçluk adına. Ben kısaca kendimden bahsedeyim. Daha sonra da Yeşim'i tanıyalım ve sorularım var Yeşim'e, oraya geçelim sonrasında. İsmim Ayçin Teker, profesyonel koç olarak hizmet veriyorum. 2015 yılında Sola Unitas'ta koçluk eğitimimi aldım. Ve ACC ünvanıyla profesyonel olarak koçluğuma kurucusu olduğum BeLife Koçluk ve Gelişim Akademisi'nde devam ediyorum. Çok severek yapıyorum mesleğimi. Gerçekten çok anlamlı benim için. Ve bu yolda ilerlemekten de çok büyük onur, gurur, keyif duyuyorum. Yeşim, istersen seni de tanıyalım, sonra sorularıma geçelim.
Çok teşekkür ederim Ayçin'cim. Öncelikle herkese merhabalar. Ayçin'in de belirttiği gibi biz sürekli sohbetler de yapıyoruz kendi aramızda. Koçluk mesleğine katkı olabilmek üzere de çalışıyoruz birlikte. Umarım katkılarımız hep birlikte de devam eder. Koçluk mesleğine yeni başlayanlar için, daha az deneyimli olanlar için, bütün aslında camia için umarım bir katkısı olur bu yayının. Ben de Yeşim Erman, hem eğitmen hem de koç olarak çalışıyorum. Yaklaşık 2,5 senedir kendi işimi yapıyorum, kendi şirketimde. Ondan öncesinde kurumsal geçmişim var. Telekom sektöründe pazarlama satış ağırlıklı. Çok anlam buluyorum ben de bu meslekte hakikaten. Çünkü insanlara dokunma fırsatı ve birlikte değişme, gelişme fırsatı var bu anlamda. Umarım da hep birlikte kademe kademe burada farklılaşarak yine değişerek ilerleriz.
Süper. Gerçekten kulağa heyecan verici geliyor Yeşim. Her seferinde bu konuları paylaşıyor olmak.
Evet, enerjimiz değişiyor, farkında mısın? Biz daha böyle bir mutlu oluyoruz bunların üzerine konuşunca.
Evet. Evet, gerçekten öyle her seferinde. Ve yine beni aslında çok heyecanlandıran bir soruyla başlamak istiyorum. Bu sorunun cevabını hem duymak beni çok heyecanlandırıyor hem de cevaplamak da aynı şekilde. Ve senin cevabını açıkçası çok da merak ediyorum.
<laughs>
Koç olmaya nasıl karar verdin?
Evet. Evet, kritik bir soru. Ben de merak ediyorum aslında koçların nasıl koç olmaya karar verdiğini. O yüzden çok yerinde, çok teşekkür ederim bu sorun için. Ben koç olmayı düşünmüyordum öncelikle. Hiç aklımda yoktu. Yani özel bir plan da yapmamıştım bunun için.
Kurumsal hayatı seviyordum içinde çalışırken. Ben işletme mezunuyum, Boğaziçi İşletme. Üzerine de severek, isteyerek hakikaten Turkcell'de başladım. İşte Turkcell, Avea, Vodafone, D-Smart, Netaş, tekrar Vodafone diye birçok da şirketim oldu. Şeyi çok sevdim, yani her zaman için hala daha da çok seviyorum. İnsanları dinlemeyi ve anlamayı. Bu anlamda da biraz da şeyi paylaşmayı, destek olmayı, yardım etmeyi. Kendi işimde pazarlama, satış ağırlıklı çalışırken şirketlerde iç eğitmen, eğiticinin eğitimini aldım Avea'dayken ve iç eğitmen aslında oldum. Hep işime ek olarak. Birçok farklı konuda stratejik düşünme, yaratıcılık, işte inovasyon, problem çözme, karar verme ne gündemdeyse. Ve o sırada tabii aklımda daha sonra bunu meslek olarak yapmak pek yoktu. Ama zaman geliştikçe Ayçin, ilerledikçe açıkçası burada daha kalbimin attığını fark ettim. Yani ben bir şeyleri anlatırken, paylaşırken aslında o konunun giderek evrim geçirdiğini ve birbirimize tecrübelerimizle katkı olduğumuzu fark ettim. Ve dedim acaba ben bunu nasıl meslek haline getirebilirim? Bir şekilde hayat da bana yardımcı oldu. O soruyu sorduktan sonra evren kapılar açarmış ya. En son Vodafone'da çalışırken biraz planladığımdan da ayrılışım kısa, daha doğrusu hızlı olunca, daha kısa kalınca orada artık tekrar dedim kurumsalda devam etmeyeyim, eğitmen olarak şansımı deneyeyim. O dönemde Vodafone'dayken böyle yöneticilik yetkinliklerimi geliştirmek için profesyonel koçluk alıyordum. O zaman koçlukla tanışmıştım. Yani nasıl ilerletiliyor süreç, ne faydaları var, değişime nasıl katkı oluyor diye. Ve koçluğumun bana öz farkındalığım konusunda çok katkısı oldu. Ve aslında o zamana kadar elde ettiklerimden daha çok ben gerçekten hayatta ne istiyorum? O bilince varmamı sağladı. Ve ben dedim eğitim bu kadar istiyorsam bunu geliştirmek ve daha iyi yapmak için ne yapabilirim? Sağ olsun kendi koçum da dedi ki farkındalık senin için bu kadar önemliyse ve fark ettikçe geliştiğini de görüyorsan aslında koçluk eğitimleri farkındalığa çok faydalı. Yani sen bir koçluk eğitimi alıp bütün o yetkinliklerini geliştirip hem mesleğinde faydalı olabilir. Yani insanları daha iyi dinler, ihtiyaçlarını anlar ve eğitimlerini ona göre terzi işi, customize edebilirsin. Hem de daha güçlü sorularla onları açabilirsin, eğitimlerine faydalı olabilirsin diye. Ve ben farkındalık amaçlı aslında bu yola girdim. Yani eğitmenliğimi geliştirmek için. Ve Adler'e başladım. İlk modülü aldım. Modülde tabii yaşadığım o farkındalıklar, işte o serüvene başlayınca dedim ben diğer modülleri merak ediyorum. 3 modülden oluşuyordu o zaman. İşte hala daha da öyle gerçi. 2018'den bahsediyorum bu arada, 2 sene önce. 3 modülü aldım ve ben dedim bunu meslek olarak yapmak istiyorum. Çünkü bana çok katkılı ve birçok insana çok faydası olabilecek bir konu. Ve tecrübeme öyle başladım. Ardından ileri düzey olan o Adler Praktikum diye geçen ileri düzey koçluk programını tamamladım. Yaklaşık bir sene sürüyor.
Ünvanlama sürecim başladı. PCC yolculuğundayım şimdi. Çok az bir süre kaldı inşallah. Onu da almayı temenni ediyorum en kısa sürede. Ve en çok aslında nedir kararımda etkili olan? Hakikaten kilit, hatta kilitten öte anahtar bir kelime farkındalık. Öz farkındalık ve değişim dönüşüm. Bu amaçla bu yoldayım. Şimdi ben seni dinlemek istiyorum. Uzattım, uzattıkça da uzatılır bu konu. Gerçi anlattıkça anlatasın geliyor yani. Çünkü içindeyiz ve yolculuk maceralarla devam ediyor. Ama ben çok uzatmayayım. Sana da söz vereyim. Sen de bir ne olur yolculuğunu anlat. Daha çünkü konuşacak çok şey var.
Dinlemek çok keyifli Yeşim, çünkü gerçekten ilham veriyor bana. Neden? Dedin ki bu mesleği seçmemdeki sebep değişim, farkındalık, dönüşüm. Bunlar o kadar önemli kavramlar ki çok ilham verici kavramlar. Belki bu kavramların ilhamının çok farkında olmadan bir şekilde girdik. Benim de çünkü benzer bir alanda kendi profesyonel kurumsal hayattaki mesleğimi daha iyi yapabilmek adına tercih ettiğim bir yoldu. Çok bilmeden belki girdim ama şundan emindim ki birçok okulda yapıyordur belki Sola Unitas'ta ilk başvurunuzda bir mülakat yapılır. Yani sizi tanımak için neden bu mesleği adım atmak istiyorsunuz diye böyle birkaç sorular sorulur. O soruya ben şöyle bir cevap vermiştim. İlham olmayı çok seviyorum. İlhamı çok seviyorum demiştim. Ve ben hani koçlukla nasıl bağdaştığını da böyle çok bilinçli söylediğim bir kavram değildi ama içimden gelen oydu. Ve bunun karşılığını o kadar gerçekten keyifle gördüm ki o dünyaya, o bakış açısına ya da o metodolojiye mi demek gerekiyor girince, aa dedim tamam işte bu. Çünkü ne oluyor? Önce o kişinin kendi içerisindeki farkındalığı, dönüşümü, değişimi, kendisiyle olan buluşması. Önce bir kendimizle çalışıyoruz ve bu birçok alanda kendi hayatımızda değişimlere sebebiyet veriyor zaten. Ve bana olan sana da olsun niyetiyle benim bunu uygulamam gerekiyor. Benim bunu yapmam gerekiyor. Yani o faydayı sağlamak için bu alana ben de adım attım. Meslek olarak, profesyonel bir meslek olarak seçtim. Çünkü fayda sağlamak çok kritik bir nokta. Gerçekten ikimizin de ortak noktasını fayda sağlamak, kişinin farkındalığı, dönüşümüne ve değişimine fayda sağlamak için bu alanda olduğumuzu anlıyorum ve bu motivasyon kaynaklarını çok güçlü buluyorum ve çok doğru buluyorum. Çünkü gerçekten bu mesleği yapmak için bu kavramların ve bu motivasyonun gerçekten güçlü olmasının da gerektiğine inanıyorum bir taraftan. O yüzden duymak, anlatmak her zaman için çok heyecan verici oluyor.
Çok haklısın, evet.
Peki o zaman şimdi ikinci soruma geçmek istiyorum. Bu da bence çok kıymetli bir soru. Belki zaman zaman hala konuşuyoruz da ama yine böyle hatırlamak ve paylaşmak da önemli olabilir diye düşünüyorum. Koç olmakla koçluk yapmak ne demek Yeşim? Hani ikisi aynı şey mi? Farklı mı? Ne oluyor? Koçluk yapmak, yani koçluk yapınca koç olmuyor muyum ben? Ne oluyorum o zaman? <laughs> Ne dersin?
Evet. Bu da çok çok kıymetli bir soru aslında. Çünkü zamanla anlaşılıyor. Yani ilk koçluk eğitimlerini alırken ya da koçluk yapmaya başladığımda bu soruyu sorsaydın belki o kadar da hakim olarak cevaplayamayabilirdim. Ki bu beni şeye de teşvik ediyor. Yani bundan yine bir 2 sene, 3 sene sonra acaba aynı soruyu nasıl cevaplayacağım? Sen çok güzel bir şey söyledin Ayçin'cim. Şu katkı olmak, ortak noktada buluşturdun ya. Onu biraz keşfediyorsun. Yani o da şöyle oldu bana. Değerler, yani hayatta önemsediğimiz şeyler, koçlukla alakası olan, merak eden ya da koçlara hitap ediyoruz bu yayınlarda muhtemelen. O yüzden çok da bunun farkındalar. Yani değerler dediğimizde ve hep değerlerle çalışmaya devam ediyoruz. Değerler nedir deyince o kadar kolay cevaplayamayabiliyoruz hemen. Hepimiz için bu söz konusu ama ancak kendimizle çalışınca tam olarak değerlerimizin ne olduğunu keşfediyoruz. Ve bizim hocalarımız derdi ki değerlerinizi onure edin. Ben bunu da çok iyi anlayamazdım. O zaman mutlu olursunuz. Belki tam tersinden bakmak gerekiyor. Hayatta mutsuz olduğunuzda, keyifsiz olduğunuzda mutlaka bir değerinize dokunan bir şey yaşıyorsunuzdur. Belki öyle de bunu daha iyi anlayabilirsiniz. Arkasından duygular. Ne hissediyorum? Ne hissediyorum diyoruz. Genelde aa şöyle düşünüyorum diye geliyor. Hislerimize temas. Burada ne var aslında? Zihin devrede, ruh devrede, beden devrede, o bütünlüğün kavramı. Yani olmak dediğimiz şey aslında gerçekten bütünüyle bir şeyleri hissetmek, anlamını anlamak ve yavaş yavaş da bunu hayatına geçirmek, içselleştirmek. Yapmak demek evet, bir şeye gelip fiilen orada olup onu icra etmek. Bana kalsa kendi deyimimle söylüyorum. Fakat olmak dediğinde mevcudiyetinle, varlığınla, her şeyinle orada olup inanarak, isteyerek, katkı olmak amacıyla bütüne bakarak bu dediğim yapmak. Ben böyle tanımlıyorum. Yani hakikaten tüylerim diken diken oluyor bunu söylerken. Zamanla değişiyor çünkü. Yani yaptıkça ve gördükçe, insana kıymet verdikçe, ona güvendikçe, yani yine bir hocam derdi, kulakları çınlasın. Bir kişi eğer konusuyla, sorunuyla, durumuyla her neyse geliyorsa bir elinde diğer eliyle de çözümü vardır aslında. Sen sadece ona güven, anda ol, varlığınla orada ol, ona, kendine ve akışa güven. Çünkü bilgilerin orada. Araçlar, metotlar, sorular, uzmanlık. O hep senin yanında, onu aldığın için tabii ki gerekli. Ama bunu yaptığında o zaman içselleştirip olup aslında birçok insana katkı olabilirsin diye. Özetle ben böyle tanımlıyorum ve çok merak ediyorum daha neler olacak.
<laughs> Değil mi?
<laughs>
Bu yol neler gösterecek?
Aynen. Senin için nasıl Ayçin'cim? Sen de cevaplar mısın bu soruyu?
Söylediklerin aslında çok, çok doğru. Çok ilave edebileceğim bir nokta değil, yok ama sadece şunu söylemek geliyor içimden. Koçluk eğitimlerini almak çok kıymetli. Onları da konuşacağız zaten, saatlerini, nereden nasıl alınabilir diyerek. Bu çok kıymetli ama yani koçluk eğitimlerini aldıktan sonra ertesi gün ben koç oldum olmuyor. Bu bir süreç. Koç olma bir süreç. Kilometre işi. Senin de az önce söylediğin gibi deneyim, tecrübeyle bu oluyor. Zamanla oluyor bu. Ha, bu nasıl oluyor ama? Koçluk yaparak oluyor. Yani koçluk yapa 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 koç olma yolculuğunda ilerliyorum. Oralara doğru. Ama koç olabilmek için koçluk yapmaya ihtiyacım var. Ama her koçluk yaptığımda ben koç oldum demek olmuyor. Koçluk yapıyorum, okey, ama koç olma yolculuğundayım diyorum her seferinde.
Evet.
Çünkü gerçekten bizim mesleğimiz olma yolculuğu. Bu şey gibi değil, yani kendinden başka bir şey değil bu meslek.
Evet.
Aslında kendimizin olma yolculuğunu da devam ederken o yolculukta birliğe, bütüne fayda sağlıyoruz. Hani gerçekten böyle görüyorum. Yani benden başka bir şey değil bu meslek benim için.
Evet.
Dolayısıyla olma hali devam ediyor. Bu mesleği sürdürdüğüm süre boyunca da devam edecek. Böyle benzetiyorum.
Ve çok teşekkürler. Bana bir şey tetikledi hemen.
Hı hı.
Bizler de koçluk almaya devam ediyoruz.
Aa, evet.
Hatta öyle bir şey ki bizim kendimizde çalıştığımız konular bana çok sık oluyor Ayçin. Seninle de daha önce bunun üzerine sohbet ettiğimizi hatırlıyorum. Örneğin mükemmeliyetçilik konusu benim törpülemeye çalıştığım bir konu ya da kontrol etme isteği, daha akışa bırakabilmek hala üzerinde çalıştığım konulardan bir tanesi mesela. Bu konulara benzer konular geliyor. Koçluk alanlardan mesela. Sizde de bir şeyler çözülüyor. Çünkü hepimiz evet belki temelde eşsiziz. Herkesin ihtiyacı, beklentisi, konusu, duygusu, değeri farklı ama Temel şeyler aslında üzerinde konuştuğumuz şeyler. Dolayısıyla bazen onun sorarken sen kendin çözülüyorsun. Ya da mesela birbirimize koçluk yapmak. Biz koçlar o kadar şanslıyız. Bir alo diyoruz. Ya Ayçin, şu konuda bir karar almam lazım. Çok net olamıyorum. Hadi bana bir ayna ol, bir koçluk yap da ben aslında kararımı daha rahat alayım. O sürecin devam etmesi. Yani bu şey değil çünkü biz sürekli koçluk yapıyoruz, koçluk olma yolculuğunda ama sürekli biz yapıyoruz. Hayır, biz de aslında o hizmeti alıyoruz ve birlikte gelişmeye de devam ediyoruz. Kendi öz çalışmanın, öz farkındalığın, değişimin hep paralel bir yolculuk sanki.
Çok doğru ve çok önemli bir nokta oldu. Koçluk yapmaktan koçluk almayı unutabiliyoruz.
Evet.
Onu da hatırlamaya ihtiyacım var. Çünkü hepimizin ihtiyacı var. Hepimizin bir aynaya ihtiyacı var. Dolayısıyla hepimizin bir koça ihtiyacı var. Bu böyle ömürlük bir mesele dediğin gibi.
Evet.
O zaman Yeşim'cim ilk bölümü burada tamamlıyor olalım. İkinci bölümdeki sorularım için de şimdiden heyecanlıyım.
Tamam canım. Çok teşekkür ediyorum sana. İkinci bölümde görüşürüz o zaman.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.